Herkese selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Saat dört oldu. Yeni video başlatıyorum. Azra geldi. Markete çıkıyorum. Dedim bismillah diyelim, videomuzu açalım.
Alo. Duydum duydum ben.
Eve geldim arkadaşlar. Saat dört buçuğu geçti. Çok bir şey almadım zaten ama şurası bin lira tuttu. Tereyağı, kaşar, peynir falan var. Bir şu tulumdan aldım. Unum azdı, biraz un aldım. Şu seçkinin bulgurunu aldım. Bu güzel oluyor. Fındık aldım. Biraz meyve, muzla işte mandalina. Hep zaten yedikleri şey. Süt aldım. Poşet aldım. Bir tane çöp poşeti. Şimdi hemen yemeğe koyacağım. Karnabaharlarımı şöyle bir on dakika falan haşladım. Şunu temizleyeyim hatta şu siyah yerlerini. Kıymalı karnabahar yemeği yapacağım. Yanına da bir şey ayarlarız bakalım. Karnabaharı koydum. Hatta pişmek üzere. Buraya da domatesli şehriye çorbası koydum. Şimdi kahve içeceğim de. Marullarımı da sirkeye batırdım. Sirkeli suya. Güzel salata da yaparız. Bugün böyle olsun. Yemeklerin altını kapatmıştım. Şimdi salata yapacağım. Rıza da işten geldi. Şöyle çok güzel domates soslu şehriye çorbası yaptım. Bunu biz böyle karabiberli, limonlu çok seviyoruz. Burada da karnabahar yemeğim var. Kızlar pek severek yemeseler de dolapta vardı, kötü olmasın dedim. Şöyle kıymalı karnabahar pişirdim. Patates atacaktım aslında ama unuttum, sonra kaldı böyle. Şimdi hemen ben salata yapayım. Karnımızı doyuralım yemekler sıcakken. Karnımızı doyurduk. Karnabaharda çorbada çok iyi gitti. Salatayla ikisi de güzel olmuştu. Şimdi var ya, bunu doğradım. Az önce salata yaptım ya. Bunları da böyle tapır kabıma kaldıracağım. Suları süzülsün. Kuruladıktan sonra. İki sefer daha salata yapılır. Hazır yani onlar. Mor lahananın e, kavanozlara basacağım. Suyunu böyle çıkartıyorum. İspirto gibi suyu çıkıyor zaten, görüyorsunuz. Bunu güzel tuzla, limonla, azıcık da sirkeyle iyice ovuyorum. Kavanozlara basıp kapağını kapatıyorum. Hazır oluyor böyle salatalarda kullanmak için. Birkaç kere daha yıkayayım da bunu. Ovalım güzel.
Azıcık yağ da gezdirdim. Çok az da sirke koyup ovacağım artık. Tuzunu da ekleyelim. Hallettim çok şükür arkadaşlar. Şöyle iki kavanoz çıktı. Böyle gerçekten güzel oluyor hazır olunca salatalara koyması. Hatta ben bazen havuç da fazla rendeliyorum. Tapır kabına koyuyorum. Salatayı hemen katıyorum, iyi oluyor. Nihayet yüzde gelebildik. Kızların odasındayım. Ödev kontrolü yaptık. E, yapmışlardı ben mutfaktayken. Şimdi birazdan yine mutfağa gireceğim. Bugün hep oralarda oldum gibi oldu. Bu ne bulaşığım da bitti, işim de bitmedi. Zaten videoyu da geç başlatmıştım biliyorsunuz. Ee, ne diyecektim? Ha, kakaolu kek yapacağım. O yüzden tekrar mutfağa gireceğim. Bir selam vereyim dedim. Azıcık şurada uzandım, yorumlara baktım, ödevleri kontrol ettik. Bayağı bir zaman oldu yine. Rıza da içeride koltukta uyuyakalmış. O yüzden çay yapmadım. Çayın yanına e, güzel şöyle fındıklı, kakaolu güzel bir borcam keki yapayım yani. Aklımıza o geldi. Aslında bisküvi falan da var. Hani ıvır zıvır da var ama canımız öyle bir şey yemek istedi. Biraz yorumlara baktım da e, bugün çok güzel yorumlar geldi. Babamın yaptırdığı evle alakalı. Tabii değişik yorumlarda bulunanlar da oldu ama hiç onlara girmeyeyim. Bu sefer konu uzuyor, gidiyor farklı yerlere. Yani güle güle oturun, hayırlısı olsun Elif demek yeterdi bence. Şöyleymiş, böyleymiş, böyle olsaymış, şu yapılsaymış, hani e, bu olmamış. Artık bunlara gerek yok. Hani yapılan bir şeye ya da eve alınan bir şeye hani olmamış demek aslında hoş olmuyor. Ben bunu kimseye yapmam mesela. Yapılan bir şeye de e, baban şöyle de yaptırsaydı, böyle de yaptırsaydı. Yani yapmanın sonu yok zaten. E, videoda yani binanın, yapılan binanın dayanıksız olacağına dair garip yorumlar vardı. Bilmiyorum, belki de garip değildir, size göre doğrudur da kolon yok falan diye. Kolonlar vardı aslında. Ben sanırım kolonlu yerlerimi çekmedim. Ne yaptım bilmiyorum. Kolonsuz ev olmaz tabii ki. Bir de bunu e, bu inşaatı bilinçsiz insanlar yapmıyor. Bir ekip çalışıyor. üç aydır çalışıyor arkadaşlarım. Hani öyle e, ilk kez inşaat yapan adamlar yapmıyor bunu. Gidiyorsun belediyeden, muhtardan, her yerden izin alıyorsun. O evi öyle kafana göre de dikemiyorsun oraya. Bunun bir sürü prosedürü bilmem neyi var. Babam oraya aslında bungalov ev yapma, yapmak istiyordu. Mesela belediye buna izin vermedi. Hani olur da ticari amaçla kullanılır diye mesela belediyeden izin çıkmadı. Aslında babam kendine böyle bir bungalov, ağaç ev tarzı bir şey yapmak istiyordu. Sanırım onda problemler çıktı. O tarz bir ev yapılamaz diye e, izin onay çıkmadı mesela. Ne oldu? İki katlı beton eve döndü. Sonra da dedi ki beton ev daha iyi. Hani ilerisi için.
İşte şöyle olsaydı, böyle olsaydı. <laughs> Vallahi bunlara hiç gerek yok aslında da oluyor işte. Bir şey alınca, bir şey yaptırınca, ne bileyim illaki bir mesele çıkıyor. Ama şunu bilin, yapan ustalar bu, bu işi ilk kez yapmıyorlar. İlk kez köye evde yapmıyorlar. Bunlar bir ekipler, proje üzerine müteahhitle birlikte çalışıyorlar. Hani e, emin ellerde, <laughs> ev emin ellerde, onu söyleyeyim. Dünkü yorum yazan arkadaşlar anlayacaklar niye öyle dedim. Çok fazla da diyorum ya, dillendirmek istemiyorum. Rabbim içine girmeyi de nasip etsin en kısa zamanda. Böyle değil mi Duru'cum? O da bana bakıyor ya, dikkatimi dağıtıyor konuşurken. Ne? Şu girişin halısına Rıza çorba döktü. Az bir dakika. Sallama şeyi yatağa. Bak bir şey konuşuyorum aşkım. Sallama yatağa. O halıyı sildi sildi. Halı kustu. Halıları yıkamaya vermem lazım. Sanırım giriştekileri. E girişi verince artık salonları da veririm. Kim bilir o da ne kadar olmuştur halı. En son üç ay önce mi yıkattım? üç dört ay önce mi yıkattım? Öyle bir şey olması lazım. Yine zam gelmiştir. Bugün ekmeğe zam gelmiş. on liraya aldığımız ekmeğin gramajını yükseltmişler. iki yüz kırk gram olmuş. on beş lira olmuş ekmek. Rıza dedi. Zaten şeyde görmüştüm. Instagram'da görmüştüm de. Allah sonumuzu hayır etsin. Herkese alım gücü, geçim gücü versin. Vallahi diyecek bir şey yok. Neyse, lafı fazla uzattım. Hem dedim yorumlara teşekkür edeyim. Hem de bir kendimi göstereyim. Bugün hiç yüzde gelmemişiz yani. Videoya geç başlayınca da böyle oluyor. Gidelim kekimizi yapalım. Hemen şöyle malzemeleri çıkarıverdim. Çayı demlemeden yapalım. iki yumurta, bir su bardağı şeker koydum. Şu kabın başını da çıkartayım da sıçramasın bir yere. Yine bir şöyle bir fincan kadar yağ kullanacağım. Bir fincan süt kullanacağım. Küçük borcama yapacağım için bu ölçülerde yapayım dedim. İyice çırptım sanırım. Bayağı bir ses yapıyor bu da ya. <laughs> Çok ses yapıyor. Sütümüzü de koyalım. Bu da tam gelecek herhalde zaten. Az bir şey kaldı. Şöyle sırf kakaolu yaptım. Bolca fındık çektim. Bu borcamda yapacağım. Küçük şu otuz santimlik var ya, o yüzden zaten ölçüyü az tuttum. Kıvamı da güzel oldu. Üzerine damla çikolata da bırakayım da güzel bir borcam keki olsun. Şöyle yaptım. Fındıklı, çikolatalı güzel böyle brownie gibi yeriz bakalım. Fırında çalıştırdım, ısınmıştır herhalde. Ee, çıkan kapları da yıkayayım artık, mutfaktan çıkacağım yani. Çay suyum kaynamak üzere. Keki de çıkaracağım. Herhalde pişmiş. Çatalla baktım da.
Ay güzel kabarmış. Bakın. Görüyor musunuz? Güzel kabarmış. Tam böyle sevdiğim gibi. Yapmış bak, bisküvi dökmüş. Masanın üstüne hep bisküvi dökmüş. Bu kızım var ya, eli dursa ağzı durmuyor. İlaçlarım geldi bu arada. İlaçları bugün aldık. Cuma günü doktora gitmiştim ya, bu buradaki işte kızarıklık için. Devlet karşılamıyormuş. iki yüz elli T L tutmuş onlar. İnşallah fayda eder. Losyonu, iki tane ilaç var işte. İkisini de böyle kullanmaya başlayacağım bu akşamdan itibaren. Bakacağım şimdi onlara da. Akşam Rıza getirdi. Bir an önce geçsin artık. Böyle kaşımak istemiyorum. Sürekli elim oraya gidiyor. Kaşıdıkça sonu gelmiyor. Sürekli kaşımak istiyorsun bu sefer. Bu demini alsın bakalım. Kek de dinlensin. Uzun baton borcamda yapıyordum ya, o ölçüden yaptım zaten ölçülerini. Gayet güzel olmuş yani. Tam istediğim gibi. Kekimizi kestik. Duru istedi çünkü gerçekten de brownie gibi olmamış mı? Şuna bakar mısınız? Sıcak ya, dağılıyor tabii. Ay tam istediğim gibi. Bir tabağa koyalım. Şuradan tabak alayım.
Of of.
Oh oh, değil mi Duru?
Hı hı.
Ben de şimdi çayla yiyeceğim. Al anneciğim, oradan çatal al şeyden, çekmeceden. Vallahi brownie gibi olmuş. Bakar mısınız?
Hmm. Çok güzel.
Of. Ay bu borcamda yaparız artık yine böyle canımız istediği zaman. Şöyle çayımı da doldurdum. Rıza bayağı uyudu vallahi, şimdi kalktı dedim çay demini aldı. Hatta bir dilim ona da verdim. Normalde kakaolu yemez ama bu gerçekten yumuşacık güzel oldu, yenir. Bir dilim daha yiyebilirim ben çünkü ılıkken seviyorum biliyorsunuz. Ertesi gün pek ilgimi çekmiyor. Yaptığım anda canım çekiyor bunu böyle. Saati on iki yaptık da şu ilaçlara bakacaktım nasıl kullanıldığına. Bana bu kafam yani ensemdeki kızarıklık için şunları yazdı. Akşam da söyledim ya. Bu akşam elime ulaştı da ne diyor? Salisilik asit mi? Ay, salisilik asit Rıza. Asitli bir şey bu herhalde. Baksana, yakmasın kafamı. Neyse bakacağım şu neymiş. Bir de bunu vermiş. Yine çözelti. Bakayım da şunun ama şeyi yok. Kullanma şeyi yok. Bunu süreceğim demek ki yani. Bunun kullanma kılavuzu yok. Şuna bakacağım. Hı?
Pamukla süreceğiz o zaman. Şuna da bakayım da. Ay inşallah fayda eder ya. Kaşıntımı alır da. Bu saatlerde çok kaşınıyor çünkü. Eğer şöyle bir kere dokunursam gerisi geliyor. Böyle yırtmak istiyorsunuz orayı yani, <laughs> öyle bir şey. Neyse. Saat on ikiyi geçti çoktan. Bu akşam dizi de yoktu. Uzak Şehir'in yeni bölümü yoktu. Yılbaşı tatiliydi ya. Ay bir sıkıldım, bir sıkıldım. YouTube'dan ne yapıyorum biliyor musunuz? Bazen Yaprak Dökümü'nün izlemediğim bölümlerini izliyorum. Benimki de bir manyaklık. Vallahi sarınca da sarıyor yani. Şeye geldim YouTube'dan. Televizyondan gerideyim de. E, YouTube'da bu Şevket'in değiştiği bölümler var yani, farklı bir çocuk geldi. Onun yerine o bölümlere kadar geldim. Resmen bataklık. Kafayı yemişim gerçekten. Sıkıldım. Ona bak buna bak. Instagram hep aynı şeyler. Zaten şurada dört gündür keşfetim hep Ferdi Tayfur şarkıları. O Gassal'ın şarkısı. Keşfete girmek istemiyorum. Ona bak buna bak, sıkıldım yani. Videomu editleyeceğim de şunları bir süreyim madem, ne yapayım bakayım da. Kullanacağız mecbur. Böyle bir şeyleri düzenli kullanmama şeyi var bende ama bunları mecbur düzenli kullanacağım. Neyse bakalım. Saat geç olmasa bir kahve daha yapardım da artık şimdi uykumu etkiler. Sabah da sonra okula zor kalkıyorum. Çocuğu zor yetiştiriyorum okula. Gelince de uykum kaçıyor. Bugün uyuyabildim mesela. Her zaman uyuyamıyorum da yani. Bakalım. Ne diyor bakalım. Herkes yazmış fayda etmiyor hiç verilenler diye. İnşallah fayda eder bana ya.
Hangi kredide faizler sıfır, havalar karlı. Siz de her ay on dört milyon kişinin ziyaret ettiği hangi krediye girin?
Hiç bak nasıl kullanılacağı yazıyor.
Yüzde sıfır faizli elli beş bin liraya varan nakit fırsatlarıyla
Ay neyse ben buna bakayım. Sizle de vedalaşalım. Yarın yine kısmetse görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum.